Merhaba arkadaşlar. Bugün size defne yaprağı çayının nasıl yapıldığını ve faydalarının neler olduğunu anlatacağım. Defne yaprağı ferahlatıcı ve aromatik özelliğin yanında birçok faydası da var sağlık açısından. Bunun çayını yaparak şifa olarak kullanabiliriz. Defne yaprağı görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, bunlar ormanlık alanlarda yetişen ağaçlardan toplandı. Yaklaşık 2 hafta önce ve evde uygun bir ortamda bu yaprakları kuruttuk ve şöyle defne yaprağı kurusu elde ettik. Bunu çay yapımında kullanabileceğiz. Defne yaprağı iyi bir antioksidan ve toksin atıcı özelliği mevcut. Ve bununla birlikte zayıflatmaya yardımcı olmaktadır. Yine içerisinde yüksek miktarda A vitamini olup göz sağlığını da korur. Diğer bir faydası da doğal bir ağrı kesicidir arkadaşlar. Ve vücutta meydana gelen kabızlık ve şişkinlik sorunlarını da gideren bir özelliğe sahip. Defne yaprağı çayının yapımı çok basit arkadaşlar. Görmüş olduğunuz su kurutulmuş yapraklardan 3-4 adet, şöyle çok fazla olmasına gerek yok. Şu 4 adet yaprak bir uygun bir kapta yaklaşık 5 dakika kaynatılır bir suda. Ve kaynatıldıktan sonra demlemeye bırakılır. Yaklaşık 10 dakikada demlendikten sonra rahatlıkla tüketilebilir. Bu hazırladığımız çaydan günde 2 bardak içmemiz yeterli. 2 bardak içmeyle istenilen şifası elde edilir. Evet, şimdi defne yaprağı çayını hazırlıyoruz. Evet, bir bardak su ocağa koyduk bir cezvede ve defne yapraklarını içerisine atıyoruz. Soğukken, daha kaynamadan önce yapraklarımızı içerisine koyuyoruz ve kaynamaya bırakıyoruz. Evet, böylece kaynadıktan sonra 5 dakika daha bekliyoruz ve iyice kaynayıp yaprak içerisindeki etkili maddelerin suya geçmesini sağlıyoruz. Evet, çayımız kaynamaya başladı. Bunu yaklaşık 5 dakika kaynar vaziyette ocakta tutuyoruz. Evet, iyice suya geçmesi için etkili maddelerin arada sırada karıştırabiliriz.
Evet, yaklaşık 5 dakika oldu ve şu anda ocaktan alıyoruz. Ocaktan aldığımız defne yaprağı çayımız yavaş yavaş suya rengini vermeye başlamış durumda. Biraz daha bekliyoruz. Yaklaşık 8-10 dakika ve hafif sararacak bu su. Daha sonra bunu bir bardağa döküp kullanabiliriz. Günde en fazla 2 bardak sabah ve akşam olabilir. İçmemiz lazım. Böylece videomuzun başında belirttiğimiz gibi faydalı, sağlığa faydalı yönlerini yakalayabiliriz.